Soruda üretim hatası olan bir cetvelden bahsedilmektedir. Yani cetvel 20 cm yazmasına rağmen üstünde daha kısa olduğu söylenmiş bize. Cetvelin hatasını bilen bir terzi 380 cm uzunluğundaki kumaşı ölçecek. Normalde gerçekte eğer hata olmasaydı 380 cm uzunluğundaki kumaşı 20 santimetrelik cetvelle ölçmeye kalkarsak 19 hamlede ölçmemiz gerekirdi. Hatalı olduğu için normalde yapması gerekenden bir hamle fazla ölçüm yapıyor. Yani bir hamle fazla yaparsak 20 hamlede ölçüm yapıyormuş. O halde cetvelin gerçek boyunu bulabiliriz. 380'i 20 hamleye bölersek 19 santimetre cetvel boyunu bulmuş olduk. Cetvelin boyu normalde 20 olması gerekirken 19 santimetre olmuş. Yüzde kaç kısadır diyor. 20 santimetrede 1 santimetre kısa ise bu yüzde kaça denk gelmektedir? Bunu bulacağız. 20'ye 100 5 katı, 1'in 5 katı da x eşittir 5 olarak bulunur.